Başladı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğanın nimetlerinden faydalanıyoruz. Nedir bu? Kekik. Her derde deva. İster çayını iç, ister kurut yemeklere at. Ne yaparsan yap. Ama doğanın bize vermiş olduğu bu nimetlerden doğaya zarar vermeden topluyoruz, değil mi kızım?
Evet.
Sen bunun en çok neyini seviyor musun? Yemeklerde mi? Kahvaltıda mı? Yoksa içerek mi?
La, yayla çorbasında.
Yayla çorbasında. De gidi de. De gidi koca Muğlalı de. Tamam mı bacım?
İyi. Hadi abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar
Evet, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
o kadar sizin için dağlara geliyoruz video çekmek için.
One number.
Emeğimizin karşılığını da istiyoruz tabii. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.